I wish we was, I wish we were the way we had been before. Holding and running and kissing and hugging on your counter to the kitchen floor. I'm always gone, but still.
Hepinize tekrardan selamlar, ben FoxTeal, yeni bir videoda birlikteyiz gençler. Bugün Pokemon Quetzal'ın 9. bölümüyle karşınızdayım. Önceki videoda ne yapmıştık? Önceki videoda ne yapmıştık? Bu görmüş olduğunuz şehre gelmiştik. Bakalım bu bölümde neler yapacağız. Sesim fazla gelmiyor olabilir ama inşallah fazla geliyordur. İnşallah. Şimdi buraya gelmiştik ve Pokemon'larımızın levelleri güzeldi. Şuradan bakın, Pokemon'larımızın levelleri de bunlar. Yakında hepsi 36 level olunca, çoğu zaten 36 level olunca level atlayacak. Umarım. Şimdiki görevimiz ne? Şimdiki görevimiz ne? Şimdiki görev ne? Görevimiz tehlike. Şimdi görevimizin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu arada tuşları gizlediydim ben şimdi. Tuşlar gözükmüyor çünkü. Input'tan şuradan. Şuradan. Buradan açabiliyorum. Hı. Böyle açayım ki tuşları şey yapmayayım. Yanlış tuşa falan basarım yanlışlıkla. Şimdi ne yapacağız? Şimdiden bir dakika oldu. Helal bize. Şimdi buradan mı gideceğiz? Ne haber kanka? Buraya gireceğiz. Hı. Buraya mı? Ha yok, buraya değildi. Gençler unuttuydum da. Bir dakika. Unuttuydum, özür dilerim. Surf'ümüz falan vardı. Bir de fly HM'miz vardı. Şimdi şuradan ne yapacağınızı göstereyim. Burada takılı kaldıysanız buradan gidiyoruz. Şuradan. Abi önümden çekil, önümden çekil. Buradan şöyle dümdüz yardırıyorum ben. Buradan mı? Hayır, aşağıdan. Aşağıdan şöyle yardırdıktan sonra burada karşımıza böyle bir mekan çıkıyor. Buradan surf yapıyoruz. Surf yaptıktan sonra buradan biraz dönüyoruz, dönüyoruz. Ve evet, gelmek istediğimiz yere vardık. MT Prime'da şimdi şuradan çıkacağız. Buradan böyle 27 levelmiş. Güzel. Bu videoyu gençler 15 dakika yapmayı planlıyorum. Sesim az çıkıyor olabilir. Onun için özür dilerim. Şimdi şuradan yukarı doğru çıkıyoruz. İyice yukarı doğru çıkıyoruz.
Ha, şurada Poke topu varmış. Max Potion. Buradan yukarı çıktıktan sonra daha biraz daha çıkıyoruz. Ve ardından bize böyle bir yer karşılıyor. Buradaki elemanlarla kapışıyoruz. Ben döveyim hemen bunları. Hemen şunları halledelim. Hızlıca. Ve hallettik. Aha. Pokemon'umuz evrim geçirdi bir tane mesela. O 80 şu bronze Pokemon ne? Magma emblem verdi. Bunun olduğunu ben de bilmiyorum. Adını soralım. Bir şeyler anlatıyor. Red Orb, Orb Orb. Öyle bir şeyler anlatıyor. Şimdi buradan şuradan teleport diyoruz. Buraya tekrardan geliyorum. Hile değil bu arada gençler. Bu oyunda fly ve surf diye, yani HM'ler, TM'ler falan yok. Direkt oyun bize taş falan veriyor. Onlar sayesinde yapıyoruz. Şimdi tekrardan buraya geliyoruz. Yok, buraya değil. Nereydi? Hatırlamıyorum. Şimdi ne yapacağız? Şunlarla mı konuşacaktık? Hatırlamıyorum gençler. Özür dilerim. Bunlarla mı konuşuyorduk? Püh, gene yanlış yaptım ya. Az sonra falan gençler YouTube'dan falan bakarım o zaman ne yapacağımızı ben de hatırlamıyorum çünkü. Ya da kardeşime falan sorarım, bilmiyorum. Ne yapmamız gerekiyordu? Şurada quest'te görevimiz var mı? Yazmıyor. Gençler ben bakayım. Ses kayması olmaz inşallah. Kapatıyorum. Evet, geldim baktım. Neymiş öğrendim. Şimdi şuradan uçmamız gerekiyormuş. Nereye? Bakın. Fort Ray değil. Nereydi? Şuraya. He.
Lower Bridge'i. Buradan uçuyoruz ardından. Şuraya bak. Oğlum ben bunu nasıl düşünemedim lan? Evet, şöyle bisikleti almamız gerekiyormuş. Bak şöyle basılı tutuyorum. Buradan bisikleti alıp şöyle şuralardan zıplamamız gerekiyor. Heh, böyle böyle zıplıyor zıplıyor. Şöyle zıplayarak bakın. Bak bak. Nereymiş? Bak Magma emblem sayesinde burayı açmaya başladık. Burasıymış. Öğrendim babuş. Şimdi bizde bunlar var mı? Evet. Sen abi Magmar. Sen git. Şu, sen de git. Heh. Sen de git. Repel falan almayı düşünüyorum ben. Ama repel alsam da bunlar gene önüme çıkacak ki. Şunu kısarız o zaman. Şuradan bakın. Neredeydi o? <clears throat> Şurada onun şuna kısarız ha. Bizim sadece bir tane Pokemon çıkacak. Bu da bizi rahatsız etmeyecek. Buradan yardırıyorum derken bir eleman. Yanlış bu arada. Yanlış Pokemon'a karşı yaptığım için şimdi buradan Kubi'yi bizim hem Kubi'yi hem KPS'yi hem Ona'yı kasmamız lazım. Ona çünkü gençler 48'de evrim geçiriyor yani. Bu yüzden onu kasmamız lazım. Kasmak için de ne yapacağımızı iyi biliyorsunuz. <clears throat> Pokemon öldürmemiz gerekiyor. Daha doğrusu bayıltmamız. Şimdi şunlarla kapışmadan şöyle geçebilir miyim? Tabii ki de. Kapışmak istemiyorum çünkü bayağı level alacağım zaten. Buradan şimdi buraya doğru gidelim. Seni de öldüreyim. Ve bizim Kubi de evrim geçirecek galiba. Umarım evrim geçirir. Şu itemi daha doğrusu almak istiyorum. Ve evrim geçirdi. Bizim Kubi de evrim geçiriyor. Aman tanrım, Greninja oldu. Water Shuriken adında bir saldırı öğrenecek fakat 15 vuruyor. Şimdi onun yerine hiçbir şey öğretmeyeceğim. Çünkü çok düşük vuruyor. Max Elixir çıktı. Elixir ne işe yaradığını galiba biten saldırılarımızın şeyini doldurmaya yarıyordu. Ben tam hatırlamıyorum gençler. Onun için özür dilerim. Kanka sen solucansın. Sen çekilir misin benden? Çekilmemişsin. Demek ki çekilmeyecekmişsin. Kanka çekilir misin ya? Ha. Oradan Magma'nı döveriz. Ne dövdük? Ha, sen diyorlar kaçınmışsın. <clears throat> Bunu da öldürdük. Biz biraz gençler bak kız al açayım da yani. Ses falan çıksın da gençler. Keşke mikrofonum olsa da. Var da gençler şey oluyor ya. Takıyorum böyle telefonun şey hata falan gibi bir şey oluyor. O yüzden sesi kısıyorum ben. Çünkü siz benim sesimi duymazsınız o yüzden. Aa, Rare Candy çıktı. Rare Candy çıktı. Rare Candy'yi hangi Pokemon'a öğretebilirim? Bilmiyorum. Magmar kanka sen git. Darumaka en sevdiğim ateş Pokemon'larından biri. Çünkü Black ve White'da hep Darumaka'yı alırım. Darumaka'yı severim. Şimdi hangi yerden gideceğimi hatırlamıyorum beyler. O yüzden dans. Yanlış Pokemon tercihim sayesinde şimdi Batu'yu önce ile yerini değiştirmem lazım. Bu arada Batu niye 35'te evrim geçirdi abi? KPS bile o levelde evrim geçirmedi. Şu Corn'u gençler, Corn'u şöyle koyalım. Corn hangi levelde evrim geçiriyor hiçbir fikrim yok. Kaç levelde evrim geçiriyor falan. Full Restore çıktı. Oha. Full Restore iyidir. Ben buraya niye geldim ki ya? Heh, buradan şöyle yardır babuş yardır. Hayır. Adam çıktı. Onu da keselim sonra. De bizim KPS niye acaba? Level artmadı. Kanka. Sen ama kapışmak istemiyorum ya. Oha, Pokemon'a bak. Neydi lan o daha deminki? Focus enerji mi? Çöp. Aha! KPS devrim geçirdi. KPS'mde Blaziken oldu. Blaze Kick. Bildiğiniz üzere gençler düzgün bir ateş saldırımız yoktu. Ve öğrendi. Düzgün bir ateş saldırısı öğrendi. Süper oldu bu bizim için. Ve burada gençler ateş Pokemon'u yakalamak isterseniz ki Pokemon Quetzal'la ateş Pokemon'u şey yapmak isterseniz, yakalamak isterseniz buradan rahatlıkla yakalayabilirsiniz. Çünkü burada çok fazla, çok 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 fazla ateş Pokemon'u var. Yakalamak isteyenler buradan yakalayabilir kolaylıkla. Şimdi şuradan Aha. Az sonra aha yardımcı ile kapışıyoruz. Evrim geçirmeyen var mı abi bizde? Evrim geçirmeyen vardır tabii ki. Aa, 37 level olduk. Süper. Aa, Golbat. Aa, Poison yaptı. Dostum Poison yapmasaydın keşke ya. Poisonladı beni. Onun için bir itemim var mı? Tabii ki de yok. Varsa da güzel. Yokmuş. Ne yapsak ki? Poisonlamasaydı. Aa, Max Revive çıktı, tamam. Revive'larız ve öldü. Revive'layalım. Aa, şey var mıymış? Yokmuş. Aa, hala var. Öyle. Çok gitmemiş zaten. Şöyle sevleyelim. Gel kanka. Groudon'u falan çağırmaya çalışıyorsun çünkü. Seni bir cezalandıralım. Hala poisonluyor. Ve poison'dan galiba öldük. Onun yerine Kon kapışır. Çok az vurduk. Obo, çok az vuruyoruz. KPS. Gel kanka. Blaze Kick. Aa, vurma. Ana, o bize vuruyor. Biz niye ona vuramıyoruz? Püh. Dek kanka, öldürebilir misin? Püh, öldüremedim. Doğru, o yer tipte. Şimdi Bato'yu alacağım. Bato'yu aldıktan sonra Max Revive'dan şöyle Kubi'ye basacağım. Canı fullendi zaten. Hazır gitmemişken şöyle vuralım. Ve öldürdük. Golbat. Yok, Crobat. Şimdi yanlış hamleyi yapmam sonucu. Aa. Eril, aha. Sen bittin ya. Öldürdü. Şimdi sen nane yemedin. Ana öldürüyor ya. Hayır, öldürüyor. Ne yapacağım? Hiçbir şeyim yok. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Ben oraya geleyim. Tekrardan. Orada size göstermeyeyim. Evet, geldim. En baştan geldim. Şimdi tekrardan bu sefer seyredim gençler. Tam kapışacağımızda. Şu. Ay, yanlış hamle yapıyorum sürekli ya. Neyse, öldü. Şimdi Kamper'ı şöyle keseriz.
Canı bir kaldı ve öldü. Crobat şimdi. Crobat'ı şununla öldürürüz. Crobat'ı Thunderfang yaparak öldüreceğimize inanıyorum. Ve öldü, tamam. Bu kadar kolay şeyi zorlandım. Salam ben işte. Gene Focus Enerji öğrenmek istiyorum. Tail Whip mi? Tail Whip vurmuyor abiş. Bizde XP Share var mı? XP Share varsa şey öğretmek istiyorum. Evet varmış. Register. Register demeyecektim ya. Dur. Register. Dur. Heh. Tamam. Şimdi gençler XP Share kullanılmıyormuş fakat XP Share'in özelliği ne? XP Share'in özelliği bu oyunda, daha doğrusu bu halinde. XP Share kullanacağım ben. Ama şey Escape Rope kullanacağım. Hı. Özelliği şey sizi şey yapması, şey yapması işte. Şimdi canımızı fullleyelim ve o mekana girelim. Evet, girmek istiyorum oraya abi. Şimdi Bato'yu şimdi dur. Deki oraya alıyorum. Bato'yu da buraya alıyorum. Şimdi Bato'nun durun saldırıları Razor Leaf falan tamam. Durum bir bu arada vuruyor mu? Şeyden daha fazla vuruyor. Bunu böyle alıyorum. Şimdi bizim şeyin tamam, saldırıları güzel. Saldırıların mekanı bu da güzel. Bunun da güzel. Şimdi Shen'in şu Blaze şeyini şunu şöyle alalım. Kanka sen şu anlık yani hiçbir maalesef şey yaradığın yok. Onaysa hiçbir şeye yaradığı yok maalesef şu anlık. Şimdi buradan lan yanlış yere gittim de. Şimdi tekrardan oraya doğru şöyle gideceğim. Buradan şimdi bu sefer girmemiz lazım abi. Giremezsek var ya söyleyeceğim. Püh, giremiyoruz. Neden? Ben buraları da bilmiyorum. Gençler ben en iyisi tekrardan bakıp geleyim. Bilmiyorum çünkü bilmiyorum. Bakıp geliyorum. Evet, dünyanın en salak çocuğu benim. Ya çünkü çözdüm. Ne oldu? Ne olur bildiğini çözdüm. Buradan mıydı? Dur. Şimdi bu. Geliyoruz buraya. Ben tabi Alzheimer hastası olduğum için unutmuşum.
Evet. Şimdi bunlar oraya gidiyor. Evet, biz de bu sefer oraya gideceğiz tabi. Ama bunu bir sonraki bölümde yapacağız. Bir sonraki bölümde orayı ele geçireceğim. Bu videoluk bu kadardı gençler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstediğinizi yapın. Neyse her neyse. Hoşçakalın. Bye.